Şu anda gördüğünüz gibi beş yirmi B M W dizel iki bin on bir F on kasa sekiz F A kırk beş kodlu otomatik şanzıman yağı filtre değişimi yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz filtre hem kartel hem filtredir bunlarda. Şu anda görüldüğü gibi hidrolik ünite burada. Yeni filtresi. Bu kendi yeni filtresi. Ve yeni cıvataları. Bu da seviye tapası. Yeni olmak kaydıyla. Eski filtresi bu. Şu görmüş olduğunuz alan yağ filtresi. Geriye kalan karter kısmı. Bu komple değişiyor.